Peki insanların en çok merak ettiği şey şu. Bu ne kadar elektrik yakar?
Inverter klimaların aylık yakacağı maksimum
Herkese selamlar arkadaşlar. İş yerindeki ofisimiz için almış olduğumuz klimayı e, sipariş ettik. Geldi. E, ustalar gelip montajını yapacak. Montajı yapıldıktan sonra ustalarla birlikte e, klima hakkında konuşacağız. Klimamız Mitsubishi. Dünyanın önde gelen markalarından biri olduğu için bunu seçtik. Şimdi usta ile birlikte söyleşimize geçelim. Şimdi abi bu klima markası dünyada kaçıncı sırada?
en iyi, birinci sırada. Üstüne yok.
Dünya markası diye dünya markası diyebiliriz yani buna.
Kalite açısından. Tabii ki doğrudur.
Peki bu klima e, kaçlık?
on iki B T U kapasitemiz
Peki en en fazla kaç metrekarelik yeri soğutur?
maksimum kırk metrekareye kadar soğutabiliyor. Güneş çok alan bir cephede cihaz montajı yapıldığı takdirde minimum otuz metrekareye kadar soğutabilir.
Peki bakımlarını kaç ayda bir yaptırmamız lazım abi?
Filtre temizliğine gelecek olursak filtre temizliğimiz uygulamasını gösteriyorum. Baş parmaklarımızla cihazdan destek alıyoruz. Diğer işaret parmaklarımızla kapağı açıyoruz. Kaldırıyoruz. Tık sesini duydunuz, bırakın. Daha düşmez. Filtremiz burada. Maksimum çok toz olan bir noktadaysanız on beş gün içinde temizlemeniz lazım. Yoksa aylık temizlemeniz yeterlidir. Bütün pislik bu yüzeyde birikir. Yani şu an görmüş olduğunuz şu yüzeyde. Tam tersinden suyla yıkadığınız zaman bütün pislik buradan akar. Kurulayıp yerine takıyorsunuz.
O diğer
İsterseniz oda parfümü sıkabilirsiniz. İçeriye güzel bir ferah bir koku verir.
diğer tarafı da temizleyeceğiz değil mi? İki taraf.
Tabii iki tarafı da. Kapatma işlemine gelirken kapağımızın sağ sol yaparak bastırıyorsunuz. Kendi zaten olduğu yere düşer. Sadece tatlı bir şekilde baskı uygulayarak kapağı tutturmuş oluyorsunuz.
Peki insanların en çok merak ettiği şey şu. Bu ne kadar elektrik yakar?
Inverter klimaların aylık yakacağı maksimum tabi çalıştıracağınız saate ve derece ayarına göre değişir. Maksimum yakacağı yirmi iki oda şeyine göre, derecesine göre ayarlarsanız yirmi iki yirmi üç derecede yakacağı maksimum aylık yüz elli lira civarındadır.
Aylık.
Tabi ama otomatikli bir şekilde kullanırsanız, yani derece ortam derecesini buldu, otomatiğe geçti. O şekilde.
Maksimum
Maksimum üç yüz dört yüz lira.
üç yüz dört yüz lira.
on iki binlik cihaz çünkü inverter yakıtı düşük. O şekilde anlatayım yani sizin anlayacağınız şekilde.
Buraya bir parça taktık. Bu ne işe yarıyor?
Bu parçamızın görevi su pompasıdır. Şimdi suyumuzu atabileceğimiz bir gider burada mevcut olmadığı için cihazın kendi su hortumunu su pompamıza bağlıyoruz. Su pompamızdan da çıkan serum hortumla istediğimiz mesafeye kadar uzatabiliyoruz. Örnek vereyim, on metrelik uzaklığa gidiyor şu anda bu. Bunun görevi cihazın içindeki fazla suyu çeker, haznede biriktirip pompa vesilesiyle gider.
Kaç metreye kadar gider o?
on altı on yedi metreye kadar atabiliyor rahat bir şekilde.
Enerjiyi nereden besler dediniz abi?
İç üniteden.
İç üniteden enerji besliyor.
Evet.
Piyasada onunla ilgili çok farklı fiyatlar vardır. Ortalama bin ile bin beş yüz lira civarında montajı ve işçiliği yapılmaktadır.
Tabii bu bu aylar için geçerli.
Tabii.
Ustam, bu klimanın boruları gözükmüyor. Bunun sebebi nedendir?
Şimdi şöyle izah edeyim. Klimamızın arkasında bir askı sacı vardır. Bu askı sacıyla klimanın bakır boru çıkış noktası her zaman klimada sağ noktadadır.
Evet. Evet.
Biz de şimdi buradaki montaj kurallarına uygun olaraktan klimamızın sacını astıktan sonrasında sac ve borunun çıkış mesafesi ortalama sekiz ve ila on santim arasında bir boşluk vardır. Eğer siz o boşluğu ölçümünü iyi yaparsanız, yani tabiri caizse profesyonel bir şekilde ölçü alırsanız, deldiğiniz delikten klimayı taktığınızda hiçbir şey gözükmez. Yani tabiri caizse klima duvarda bir tablo gibi durur.
Öyle.
Görsel olarak hiçbir şekilde bir şey görmezsiniz. Ne elektrik kablosu ne bakır boru.
Evet.
Montajın kuralları budur. Ölçü.
Evet. Ellerinize sağlık ustam. Teşekkür ederiz.
Hoşunuza gitmeyen, memnun kalmadığınız bir nokta varsa yardımcı olalım beyefendi.
Yok. Ellerinize sağlık. Çok güzel oldu. Arkadaşlar boruyu da şöyle gösterelim. Şuradan klimanın tam arka tarafından deldi. Bu şekilde. Tabi burası bir iş merkezi. Üst tarafı boş. Bu şekilde bir montaj uyguladık. Ustamızla söyleşimiz bu kadar arkadaşlar. Sormak istediğiniz sorular olursa e, yorum kısmından bize sorabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenerek kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.